Evet arkadaşlar, iyi akşamlar dilerim. Bugün sizlere e, Wowapp'tan nasıl kazanç elde edebiliriz, nasıl iyi para kazanabiliriz, nasıl sohbet ederekten para durumlarını iade edebiliriz diyerekten size göstereceğim. Burada en başta e, üyeliğiniz var, haberler var burada. Ödülleriniz geldikçe geliyor. Kişisel sayfanız var. Onları doldurduğunuz zaman da size para veriyor. Artık kazançlar bölümünde anında kazanç var. Anında kazanca bastığımız zaman burada iki tane video seçeneğimiz var. Biri mavi, biri turuncu. Maviye tıklıyoruz ve biraz video izlemek istiyoruz. Biraz geç geliyor ama geldi. Şu an otuz saniyelik bir video izliyoruz.
Il trading può creare confusione e richiedere molto tempo e denaro. Scopri come fare trading senza problemi e vivere un'esperienza unica senza interruzioni con Libertex.
Bu videoyu izledikten sonra bize hemen e, bir miktar wow para veriyor.
Ottieni strategie di trading per operazioni future. I segnali sono formal, in esclusiva per tutti i clienti Libertex. Leggi una seconda opinione sulle principali criptovalute, azioni, metalli e molto altro. Copia le operazioni con livelli esatti di stop loss e take profit. Ricevi segnali di trading e non perdere più alcuna opportunità. Trade for more with Libertex.
Ve şu an bitmek üzere. Çarpıya bastığımız anda bize paramızı veriyor. Turuncuya da izleyelim bir otuz saniye. Biraz geç geliyor. Bayağıdır izliyorum çünkü. Sabah saat sekizden beridir izliyorum ben bunları.
How much?
That'll be two.
Böyle reklam izleyerek de para kazanabilirsiniz arkadaşlar.
Here.
Okay.
I cannot stop playing. I play it at work.
En kolay yöntem budur.
I play it everywhere. The best thing about it is you can win real money. I'm talking about big cash.
Sesini de kısalım. Zaten bitti.
Gördüğünüz üzere bunu da bitirdik. Ve şu an geldi. Birinci bölüm bu. İkinci bölümse bu arada gördüğünüz turuncu yerde günlük teklifler var. Bunlardan birisine tıklıyoruz. Diyor ki günlük teklifi tamamlayarak yüz altmış beş wow para kazanabilirsiniz. Hadi başlayalım dersiniz. yüz altmış beş wow para kazan. Burada diyor ki önce indiriniz. Sonra yirmi iki levele geliniz. yüz altmış beş wow kazanın, kazanınız diyor. Artı tüm teklifleri gör seçeneği var. Buraya tıklıyoruz. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı seçenek var. altı seçeneğin içinden birisine tıkladık. Aynı şekilde burada da TikTok'u indirdiğimiz zaman diyor. Böyle böyle çok şekilde oyun var. yüz on veriyor. Diyor ki buna tıklayalım mesela. Bunda diyor ki e, onuncu levele geldiğiniz zaman yüz on WoW'u kazan diyor. Basit bir şey. Fazla sürmeyecek. bir iki saat içerisinde baya bir yer kat edebilirsiniz. İkinciye tıklıyoruz. İkincisinde de sadece uygulamalar var, oyunlar var. Burada görmüş üzere altı yüz otuz dokuz var, kırk dört var, yüz elli dört var, on üç var, yüz on var. Baya bir bölümler var yani. İndirdiğiniz zaman beş yüz yirmi dokuz var. En popüler olan oyun. Benim indirdiklerim ise burada. Şu an birinci indirdiğim seksen levele yavaş yavaş ilerliyoruz. seksen level olunca yüz seksen, şey, sekiz yüz seksen iki WoW Coin verecek. İse şu en popülerim. Şu an yüz levelim, elli levelim kaldı. O da bin iki yüz seksen bir WoW Coin verecek. Üçüncüm bu. Şu an doksan levelim ama iki yüz level olacak inşallah. bin beş yüz yirmi dört bu. Yani aldığım da buydu. Bu da çok basit. İndirdim, direkt geldi. Lost Mobile var. Şu an on beş levelim. on beş levelim kaldı. yüz altmış, yüz yetmiş altı.
olunca veriyor. Kusura bakmayın, biraz rahat konuşamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geri gelelim. İ-, iki tane video izledik ve bize yirmi bin verdi. Tıklıyoruz, hemen hesabımıza geçiyor. Bu altmış iki olan yer, kazanç bölümünde altmış iki olan yer, e, yüz olunca bize direkt bir dolar veriyor. Şöyle bakınız efendim. En başlarda on kuruş, iki kuruş, on kuruş, iki lira, on kuruş, on kuruş derken gidiyor yani. Bunların tabi daha önceleri var. on kuruş, on kuruş diye gidiyor.
Bir rakam konu ciao.
Demek istediğim bu kadar arkadaşlar.
دیشب آمده بود ساعت سه بجه بود، سه بجه.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.